Bolu İl Göç İdaresi ve Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince İzzet Baysal Caddesi üzerinde yabancı uyruklu vatandaşlara yönelik denetim gerçekleştirildi. Uygulama noktasında ekiplerce 2 saatte yaklaşık 100 kişi denetlendi. Kimlik denetimleri sonrası İl Göç İdaresi mobil kontrol aracında pasaport kontrolünde vizesi biten, kimlik belgesi geçersiz olan, ikamet izni biten yabancı uyruklu vatandaşlar hakkında işlem yapıldı.
Bulunmadı. Niye? Boş. Boş.
Rapor geliyor. Alacağınız varsa alın abi.
Gel, gel şöyle. Gel. Polis, polis gel. Gel şöyle.
Son.
Ha, no problem.
Hüseyin Bey bir sorguluyor.
أنا جاية سياحة صار لي يومين.
Çetin. Çetin. Amcaoğlu benim o.
Sen amcaoğlu mu olur?
Beni bildin değil mi sen?
Ben mi sen? Bana bak. Erkan Çetin. Kendi bıraktı, kendi bıraktı.
Şöyle bekleyin.